Gerçi babası da akrabam biliyor musun?
Olmadı. Basıyorum kırmızıya dönmüyor.
Abi çekip dur işte.
Ha öyle mi?
Allah Allah ya.
Çay abi.
Sen kesersin buralarını. Oraya bırakır.
Abi bir saniye.
Oraya bırakır.
Bir tane kalıyor Zafer Bey'e.
Mustafa, başlangıç yerlerini kesersin.
Ya onlar ben hallederim. Ben benim şurada. Zafer çıkıyor mu?
Hep hepiniz dolaşacağım. Mustafa merhaba.
Merhaba Ömer'im, nasılsın?
E bütün amcaoğullarını, akrabaları toplamışsın.
Evet amcaoğlu, amcaoğlu, amcaoğlu.
Yabancı insan yok içimizde.
Ha, burada yabancı insan yok. Sen Esen doku.
E o zaman şöyle şöyle sıradan gidelim, bir isim isim alalım. Merhabalar.
Zafer. Zafer, amca kızının oğlu bizim.
İsim Zafer. Amca kızının oğlu.
Ben Şahin, amcaoğlu oluyor Mustafa.
Merhabalar. Evet.
Ferdi Bey.
Ferdi Bey.
Kamera şunun ismini bir söyle.
Ferdi Bey, Ferdi Bey utandı.
Ha, Ferdi de o da amcaoğlu.
Ferdi Bey utandı.
Soner Bey.
Soner Bey alalım.
Şu an telefonum yok.
<laughs> O da Soner Bey de utandı.
O da amcaoğlu.
Şöyle bir de uzaktan toplanalım.
Bak kahveci de ha. Amca kızının oğlu. O da gelecek.
O kahveden mi bizden?
Kahveci de bizden. Muzaffer abi enişte, o da bizden.
Uzaktaki.
Ha, o kapıda bak. Eski pehlivanlardan.
Hadi ya. Zaten pehlivan gibi duruyor.
Aynı zamanda muhtarımız.
<laughs>
Bak iki ileri bir geri muhtarın yeri oraya gidecek. O yazıyı çek.
Nerede?
Ha bak. Bütün camlarda var. Noterden tasdik oluyorsun.
Evet de değil de bir yakın iki tane aldım.
Pehlivan abi merhaba.
Merhaba merhaba.
Şunun bir hikayesini alabilir miyiz? İki ileri bir geri.
İki ileri bir geri, yani bir adım ileri gitmek demek.
Bir adım ileri. Adım adım gitmiyoruz.
İki gidiyorum, bir geliyorum, bir adım devamlı ilerliyor.
Yavaş gidiş oluyor mu? Kolay gelsin.
Televizyon yayınlayacağız. Güzel olur. Bak, e, kahve sahibi Mustafa aynı zamanda oğlu.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar.
İnterneti yayınlayacağız ona göre ha.
Bekleriz mekanımıza, bak hamamımız var.
Adresi ver.
Şurada oturma yerimiz var, resmimiz var.
Neredeyiz biz şimdi?
Soğuk ayranımız var.
Denizli'nin neresindeyiz?
Kayhan Basma Sanayi yanı.
Tamam.
Bekleriz.
Ee Mustafa'cığım ben tam uyumak üzereydim.
Bak amcaoğlum yurt dışından kesin dönüş yaptı. Onunla da bir röportaj yapabiliriz. Güzel mi?
Hangi şi, e, ülkede yaşadık?
Hollanda'da yaşıyor.
Hollanda. Flamence mi konuşuluyor orada? Dil?
Hollandaca konuşuyor. Flamanca, Flamanca.
Hollandaca.
Flamanca, Flamanca.
Flamanca, Flamanca.
Flamanca. Nasıl, zor dil, zor bir dil mi?
Tabii zor canım. Zor.
Bizim Türkçeden daha mı zor?
Zor.
Yazılışı bir ayrı, okunuşu bir ayrı. Türkçenin
O, o ayrı da şimdi Türkçenin bir farklılığı var diğer dillerden. Teşekkür ederim. Türkçe'de ekler kelimelerin sonuna gelir. Diğer diller gibi değil.
orada mesela burada yazıldığı gibi okuyorsun ama orada yazılış gibi okunmuyor.
Hayır, onu demedim bak. Şimdi e, özneler sonuna gelir.
Bu var.
Mesela diğer dillerde gidiyorum denmez. Ben gidiyorum gibi.
Ya Kemal Sunal diyor ya, ben not al okumuyorum bu türküyü diyor.
Orada tersini konuşuyorsun, tersinden konuşuyorsun.
Gidelim mi biz de? Güzel mi oraları?
Tabii.
Memleket olarak. Gezmeye mi gidelim, yerleşmeye mi gidelim?
Vallahi gezmeye gidelim bundan sonra gezmeye gideceğiz herhalde. <laughs> Gideriz gideriz, sorun yok.
Götürür müsün bizi de? İnşallah.
İnşallah gideriz.
İnşallah.
Ramazan
Nereye gidiyoruz, hayırdır?
Nasıl? Bizim bordo bereli ne yaptı?
Sev Sevgili Foto Ayfa.
Buyur dostum.
Düğün çekimleri nasıl gidiyor?
Çekimlerimiz süper.
Çok yoğun ha.
Sezon açıldı tabi. Çok yoğunuz.
Çakışıyor mu düğünler? Hafta sonları iki üç düğün birden oluyor mu?
Bu hafta üç düğün var. Geçen hafta iki düğün vardı. Onlara hemen teslim ettik yani.
Peki ekipte sıkıntı var mı?
Çekim bitirdik. Çekimden sonra uyumuyorum ben. Tamam mı? Montajını yaptım, hazırladım, teslim ettim. Şimdi abi amcaoğlum sizlerle konuşmaya geldim.
Ekipte sıkıntı var mı?
Nasıl?
Ekipte sıkıntı var mı?
Ekip e, sıkıntı yok da bu hafta biraz olabilir.
Bir de dört K kameralar almışız.
Evet, kameramız süper. Şu anda da sen çekiyorsun. Yani dört K küçük bir şey ama hani diyorlar ya e, ufacık boyu var, türlü türlü huyu var.
Anladım.
Öbür büyük kameraların en yüksek modunu bu en düşük modla çekiyor.
Ha ben de tarif edeyim, şu anda elimdeki kamera e, avucumun içi kadar.
Evet.
Eski bildiğimiz büyük kameralardan değil. dört K'yı çeken kamera.
Yani. Ee, evet, dört K en son model şu anda.
En son model.
Kaç para aldık?
Denizli'de ilk.
İlk ya.
Şu anda Denizli'de ilk.
Kaç para maliyet oldu bunun sana?
Tabi bataryaları, hafıza kartı falan derken altı bin liraya buldu.
Bayağı para gitmiş.
Kamerayı dört buçuk aldık. Yani hafıza kartı dört yüz lira, bataryaları altı yüz lira. Şarj cihazıyla beraber.
Bayağı gitmiş.
Bayağı bir, hani büyük kameralar kadar fiyatı var yani.
Buradan bir benim biradere Faşa bir selam gönderelim. Bize bir belki bir teneke kebabı daha yapar, evet.
Mustafa'ya mı? Öncelikle Mustafa'dan özür diliyoruz. Kiraz toplama zamanında gidecektik. Ee, bir kargaşa oldu.
Olsun canım.
İletişim kopukluğundan dolayı gidemedik. Ondan özür diliyoruz.
Elde olmayan sebepler oluşmuş. Bir sağlık problemi oluşmuş.
Ha, evet, aynen. Bir çekim oldu, bir anlaşmazlık oldu. Tabii sene inşallah. E, üzüm toplamaya geliriz.
İnşallah. Olur.
Bak üzüm toplamaya geliriz yani.
Üzüm, üzüm toplamayı yalnız e, üretici firma kendileri yapıyor.
Tamam, biz firmayı çekeriz abi.
Ha olur.
<laughs> Biz <laughs> topladığımızı yeriz, ona vermez zaten.
Onlar amale, onlar amalelerini getiriyor.
Onun adresi var nerede?
Amcaoğlu sen gelin mi?
Nereye?
Üzüm toplamaya gittik üzüm zamanı.
Gideriz gideriz.
Ha. Ya abi süper, bağ dikmesini çektik. İzledin mi onu sen?
Bundan sonra gezeceğiz herhalde.
İzlemedin değil mi?
Yok izlemedim.
Amcaoğlu izlememiş o bağ dikmesini. Bağı diktik. Budamasını yaptık değil mi?
Evet.
Budamasını çektik.
Nerede? İşte mi? Uşak'ta.
Yok yok.
Hayır hayır, Honaz'da, Honaz'da.
Honaz'da. Honaz Kızıldere kasabasında. Yakın.
Benim kardeş var Mustafa, o
Arabayla on beş dakikalık yol.
kiraz bahçemiz var.
Yakın.
Üzüm bağ, bağımız var.
Ye yemyeşil, cennet gibi bir yer.
Gidelim.
Ovada da Honazlı'nın dibinde ovada o da.
Ömer, Ömer'in kardeşi Mustafa gitti, güzel bir şöyle piknik yaptırıyor bize. Mangal her şey hazır yani.
Şunu bir yaksana dostum ya.
Amcaoğlu kapıdan gider yani, beraber gidelim de. Hüseyin abi zaten gidelim de şöyle.
Ay. Hüseyin abi de
Mustafa sen hazır ol. En kısa zamanda.
Hüseyin abi de selam bolca. Bu arada onu da yad ettik.
Öyle mi? Heh.
Teşekkürler.
Teşekkür ettik Ömer Bey.
Tamam.
Kameramızı beğendin mi? Vallahi ben çok güzel beğendim.
Çok güzel. Harika.
Çekimi süper kolay.
Evet, bu Mustafa'yla
Bundan ötesi yok ki zaten.
Yani.
Daha bundan ötesi yok.
Olur da.
Yani altı ay
bu
Bir beş on sene bekler herhalde.
sonra bir sene sonra.
Mustafa baksana. Sevgili Mustafa Dağ, Foto Ayfa ile bu ikinci çekişimiz. Ben Ömer Gümeli. Karşımda Mustafa Dağ. Tüm dostlara selam, iyi günler.
Hadi selam.
Al kapat.
Afiyet Bu işten anlıyor ha.
Kapatmadın mı?